Gazi Osman Paşa'dayız. Bugünkü sorumuz Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye vatandaşlara soruyoruz. 15'e ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Dürüst. Dürüst. Ankara'da işler yapıyor.
Peki Ekrem İmamoğlu aday olsa İstanbul'da?
Yok, onu düşünmem ama Mansur Yavaş'ı düşünürüm.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan'ın bir hatasını gördünüz mü? Allah başımızdan eksik etmesin.
Hatası yok mu?
Hayır. Hayır. Öbür şeyler, öbür partiler onu kötülüyor ama biz bir kötülüğünü görmedik. Allah başımızdan eksik etmesin.
Teşekkürler. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Dürüst adam da ondan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyurun. Sağ ol. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Çünkü düzgün, doğru, dürüst iş yapıyor. Halka hizmet ediyor. Başka bir şey yapmıyor. Rica ederim.
Sağ ol. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Baba ya bir şey söylemeyeyim. Ortalık çok karışık. Ters kelepçe sonra.
Teşekkürler. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan. Seviyoruz. Ondan sonracına ama hiç bana bir faydaları yok. Benim annem 95 yaşında. Bir bez bile alamadım anneme. Nasıl yaşlılara yardım? Hiçbir yardım alamadım. Paramla bez alıyorum. Evet. Ben de teşekkür ediyorum. İnşallah sesimizi duyuyorlar. Evet. Ben de teşekkür ediyorum.
İyi günler. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Vallahi biz İslam'a inanmış insanlarız. O yüzden dolayı yani. Biz ötekilerle işimiz olmaz, olamaz da yani.
Kılıçdaroğlu gelse İslam olmayacak mı?
Yok be abi şimdi nerede? Onlar şeyi belli zaten. Bundan olmaz bir şey. Yani cacık da olmaz yani.
Teşekkür ederim.
<laughs> Peki.
Sağ olun. Kardeşim merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Daha güvenilir geliyor, bilmiyorum.
Ablam Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Tayyip Erdoğan. Neden? O geldi, sokaklar temizlendi. O geldi, İstanbul suyuna kavuştu. Çöplerden kurtulduk. Rahata kavuştuk yani. Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Yani.
4-4. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip. Evet.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı yorumu? Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Şu anda o gözüküyor yani.
Bana göre hem aşırı politik adam değil hem de normalde gayet düzgün bir olduğunu inanıyorum şu anda.
Teşekkür ederim.
Yaptığı işlerden dolayı. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
O da bende kalsın.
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 Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Görmüyor musun abi? Var mı başka bir lider? Geri kalanı hepsi tıraş.
Teşekkürler. Buyurun gençler. Soralım. Şöyle, Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi değil abi. Selahattin Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Çünkü abi doğruyu söylüyor. Bütün her şeyi, onlar her şeyini, Erdoğan her şeyini ortaya çıkarttı.
Peki Mansur Yavaş aday gösterse son ikiye kalsa verir misin?
Evet abi.
Verirsin. Neden verirsin?
Çünkü abi ülkenin hali belli. Ülkeyi nereye soktu? Yemin ederim şimdi açlıktan ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Kılıçdaroğlu veya İmamoğlu aday olsa?
Kılıçdaroğlu, İmamoğlu. İmamoğlu.
Ona da verir misin?
Evet.
Kılıçdaroğlu'na da verirsin.
Ona da veririm abi.
<laughs> Yani Erdoğan hariç hepsi.
Erdoğan hariç hepsine veririm.
Teşekkür ederim.
Çünkü ülkeyi haline bakıyorsun abi, ne yaptı? Herkes soyuyor ha.
Ama öncelikle Demirtaş.
Evet, öncelikle Demirtaş.
Sağ olasın.
Sağ olun abi.
Teşekkür ederim. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Şimdi çektirdim.
Ha, tamam abi geçmiş olsun. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hiçbir yorum yapamam. Hakkımızda hangisi hayırlısıysa o gelsin. Müslümanın en büyük silahı duadır. Gerçekten güzel bir dua yaparsak Allah her zaman yanımızda olur. Allah'ın yanında olan her zaman şeye ulaşır, hedefine ulaşır. Ama şeytanın yanında olan her zaman hüsrana uğrar. Hakkımızda hayırlısı olsun. Röportaj.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Hangi kanal oluyor?
YouTube, Facebook, Magazin Forever.
Magazin. İyi günler, kolay gelsin.
Teşekkür. Mansur Yavaş ve Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Her şeyiyle yani yaşadığımız ülkenin güzelliğine göre onu seçiyoruz, tercih ediyoruz. Başka bir yere de asla oy kullanmadım, kullanmam da. Rica ederim.
Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ne?
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hiç Mansur yok benim.
Ablam Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Ondan ben çok memnunum. Evet. Çok Tayyip Erdoğan.
Ablam size soralım.
Evet. En büyük lider. Evet, lider o.
Ablam Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Mansur Yavaş. Mansur Yavaş. Yaptıkları şeylerden dürüst, efendi, değil.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. 9-7. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Öyle.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil. Kim? Göremiyorum ya şu an.
Yok mu? İkisi aday olsa verir misin?
Çok zor bir soru. <laughs>
Evet. Teşekkür ederim. Buyurun bir soru soralım. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş tabii ki. İyi insan. Güzel insan. Tutucu, yapıcı, yıkıcı değil Tayyip gibi. İyi günler.
Sağ olun. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Ablacığım Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil. Hangisi hayırlısı olursa.
İkisi aday olsa?
İkisi aday olsa Mansur Yavaş.
Neden verirsiniz?
Neden? Değişikliğe ihtiyacımız var da onda.
Hayırlısı o mu?
Hayırlısı değil artık.
Değişiklik mi?
Değişiklik olması lazım. Denenmişi denemememiz lazım bence.
Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Tayyip. Bakınca görürsünüz.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Halkın çoğunluğu kimi seçmişse o başkan olacak.
Yani
halkın çoğunluğu neyi teşkil ediyorsa başkan odur. Herkes de ona saygı göstermek zorunda.
Evet. 50+1 alan.
50, evet aynen öyle. Halkın diyorum bak, vatandaş seçecek. Ama seçim arefesinde mücadele eden partiler var. Hep oldu ama 5 senede bir vatandaşın önüne sandık koyarlar. Önüne de bir tane lider çıkarırlar. Millet ona oy atar. Ondan sonra oy attıktan sonra hiç kimse daha sorgulayamaz, ona da ulaşamaz. Sistem bu. Ha, sistem kökten değişmesi gerekiyorsa değişmesi gerekiyor ama halkın çoğunluğu kime oy veriyorsa.
Siz kime verirsiniz?
Ben AK Parti'ye veririm.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ahmet'e veririm, Mehmet'e veririm. O değil mesela. Sandık başına gittim hakikaten. Benim önüme sandık konacak ya. Bak 5 senede bir sefer dikkat et. 5 senede bir sefer önümüze bir sandık gelir. Sen de ona oy atarsın. Ondan sonra lider seçtim sanarsın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Buyurun ablam. Mansur Yavaş ve Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Neden? Görüyorsunuz her yer çok iyi, çok güzel. Evet.
Pahalılıktan bahsediyorlar, geçinemiyoruz diyorlar.
Vallahi her şey vallahi şimdi patates kızartmak için fritöz alıyorlar vallahi şimdi. Çıkar <laughs> ya kolaymış. Ya vallahi her şey para var. Herkeste var para. Kimse de para yok diye ağlamasın. Her şey
Sağ olun. Abi merhaba. Ablacığım Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ben memnunum Tayyip Erdoğan'dan. Allah razı olsun, her şeyi yaptı.
Ne yaptı?
Her şeyimizi yapıyor. Dedi her şeyi evimizi yapıyor, onları yapıyor. Her şeyi yaptı adam. Ama adamı kötülüyorlar, o başka. Ben memnunum. Ben ondan memnunum.
Sağ olun.
Çok.
Ablam merhabalar. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Anlayamadım.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hangisine oy vereceğim diyorsan?
Tayyip.
Neden Tayyip?
Şimdiye kadar çok güzel yönetti. O yüzden.
Pahalılık var diyorlar abla.
Vardı ama biliyorsunuz işte her tarafta pahalılık da olsa herkes istediğini alabiliyor yani.
Alım da var diyorsun.
Alım tabii. Alım gücü fazla. Ben teşekkür ediyorum.
Hangi kanal? YouTube, Facebook, Magazin Pro. Ablamın vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.